Geçen şu karşı kısmı çekmiştim. Aradan ortadan yol geçiyor. Bu da diğer kısmı. Bu yol sonunda üzerinde Halk Ekmek Fabrikası bulunmaktadır. iki bin on iki iki bin on üç yıllarında ben bu, bu civarda çalışmaktaydım. Bu mezarlığın orta kısmı da birilerine yeni mezar olarak satıldı. Aslında onunla ilgili de video çekmiştim. Ee, Edirnekapı surlarından çekmiştim. O talan edilen, yani bu mezarlığın, bu şehitlik mezarlığının ortasında e, o yeni mezarlık, insanlara yeni mezar verilmişti. Yani satılmıştı. O videoyu bulursam alta ilave edebilirim ben. Şu anda tabii perişan bir halde. Görüyorsunuz mezar taşları kırılmış. Kedi ve köpeklere ev olmuş. Dedim ya, iki bin on iki iki bin on üç yıllarında bazılarına burası satılıyordu. Yani mezar alanlara satılıyordu. İşte o satılan mezarlardan bir tanesi. Kalan kısmı arkada. Buradan net göremiyorsunuz. Hemen şu arka kısımda kısmen de olsa görünüyorlar.